Kara hindiba otunu nasıl bitiririz, nasıl tüketiriz? Ee, kara hindibayı toplarız. Ee, iyice şu dibine doğru olan köklerini buradan keseriz. Tertemiz yıkarız. Böyle elimizle böler birkaç yerinden. Hatta mümkünse burasını da yiyorum ben, tüketiyorum şifa için. Nelere iyi geliyor, ne için yeniliyor kara hindiba? Karaciğer dostu. Karaciğeri temizliyor. Böyle bölüyorum ben. Bu şekilde tabağa. Ee, içerisine limon sıkıp çok az da tuz, zeytinyağı döküp salata gibi tüketiyoruz. Kara hindiba diye e, anılan bu yeşillik türünün e, yöre yöre isimleri de farklı farklı. Afyon yöresinde radika deniliyor buna. Kütahya yöresinde kara kavuk deniliyor. E, çok güzel, e, çok şifalı bir bitki. Rabbim bunun içini mucizelerle donatmış. Kökü ayrı bir şifa, yaprakları ayrı bir şifa. E, ilkbahar ayında sarı sarı çiçek açar. O çiçeklerinde ayrı bir şifa. Çör çöp ot dedikleri şeylerin aslında içerisinde e, şifalar dolu. Kara hindiba bitkisini daha önceden bilmezdik, yemezdik. E, duyduk. Duyunca ben memleketimizden bunun tohumlarını getirdim. İzmir'de tarlamıza saçtım. Mevsimi gelince sonbaharın yağmurlarıyla e, çıktı. Böyle yeşerdi. Topladık. Şimdi Allah izin verirse bunları yiyeceğiz, bitireceğiz. Şifa olacak. Çok güzel bir bitki. Yemenizi tavsiye, tavsiye ederim. Şifa için yiyelim bunu arkadaşlar. Gerçekten e, böyle e, çok hafif, hafiften acımsı bir tadı var ama yiyince o kadar da rahatlatıyor. Midenizi yumuşatıyor. Biz bunu severek yiyoruz, tüketiyoruz. Sizlere de afiyet olsun. Bakın kara hindibaların çiçekleri açmış. İlkbahar geldi arkadaşlar. Kara hindibalar açtı. Bakın.
Böyle e, doğru karahindiba bitkisinin sapları kısa. Hemen böyle kopardığımızda içleri kovuk süt çıkıyor böyle bu şekilde. Bakın. Olgunlaşıp çiçeklenmiş hali sarı çiçek. Tohumunu dökmüş hali öyle bakın. Tohumlanmış hali. Kara hindibanın tohumlanmış görüntüsü. Her şey bizim için. Arı da görevini yapıyor. Bize şifalı ballar üretmek için. Çıkın doğaya, oturmayın evde. Böyle gezin, dolaşın, içiniz açılsın. Allah'ın bize verdiği nimetleri görün. Şifaları, çeşit çeşit otlar. Kekikler, dağ kekikleri. Bakın, bunlar mis gibi kokuyor. Şöyle bir tane yolayım, bahçeye dikeyim. Bak kökünle yoldum. Dağ keki, bunu bahçeme dikeceğim. Doğa. Çayırlarda daha çok olur doğada. Böyle bakın.
Böyle köküyle, dibinin yeşil tarafıyla iyice yıkayacağız. Toprağından arındıracağız. Çok temiz bir şekilde yıkayacağız. Gölgede kurutacağız. Şu sarı yapraklarını sarı yapraklarını atacağız. Tertemiz yıkayacağız. Toprağından arındıracağız. Böyle çiçeğiyle, çiçeğinin şu kök sapıyla, böyle yeşil saplarıyla birlikte kurutacağız. Aylardan tam ilkbahar ayı, kış ayından çıktık Mart. Mart ayında kurutacağız, tam mevsimi. Böyle burasıyla birlikte bir bütün kurutacaksınız arkadaşlar. Kuruduktan sonra bunun çayını içeceğiz İnşallah. İlkbahar geldi arkadaşlar. Kara hindibalar açtı. Bakın. Şöyle.